Evet, merhaba. Ee, dün video çektim ama paylaşmadım. Çünkü çok güzel olduğunu düşünmedim yani. Çok güzel bir video değildi. Dedim bu yarın çekerim. Yarın daha iyi çalışırım ki yarın dün de e, bir iki saat daha az çalıştım normale göre. Bugün de hiç çalışmadım. Ki hiç diyemem. Paragrafımı ve problemimi çözdüm. Ama yani daha fazla çalışmam lazım malum. Ve biriken şeylerim oldu çok fazla. Onların planını yaptım. Şimdi onu göstereceğim size. A Y T matematikte sadece trigonometri yapacağım. T Y T matematiğe bakmayacağım. Problem çözmeyeceğim. Paragraf çözmeyeceğim. Geometri çözmeyeceğim. Ee, şimdilik bir mola vermem lazım. Çünkü hani bunu bitirmem lazım, trigonometri fasikülünü. Artık yeter. Hani bitmesi lazım bunun. Çünkü dershaneyle gidiyorum. Ee, hoca yeni konuya geçecek. Ve benim de hani artık bitirmem lazım. Başka konulara bakmam lazım. O yüzden bu kesin bitecek. Ee, buna yükleneceğim. Ki şu şekilde işte otuz dört, otuz dört, otuz dört, otuz üç şeklinde. Ki perşembe gününü yazmadım. Aslında unuttum. Ama sonra dedim ki iyi oldu. Hani bölerim bunu. Daha rahat olur. E, kimyadan e, asıl kimyasal hesaplamalar yapmam gerekiyor. on üç testim var. Onu bitireceğim. Sonra da bunlardan işte birer test çözeceğim. Tekrar amaçlı. T Y T fizikten de aynısı. E, elektrik bitirmem gerekiyor. Bilgi sarmaldan, manyetizmayı bilgi sarmaldan bitireceğim. Sonra tekrar testlerini çözeceğim. E, bir olur, iki olur, üç olur. Ki fazlalar. Bayağı fazlalar. Biyolojide de e, sınıflandırmadan on beş testim kaldı. Onu bitireceğim. Genden proteinde de yirmi üç testim kaldı. O da çapın fasiküllerinden. Şöyle. Bunları kullanıyorum. Bu şekilde kullandığım kitaplar bunlar. Ki bunları kullanacağım bir pazartesine kadar. Ki bitirmem lazım çoğunu. Ya burada yazdıklarımı. Onu da şu şekilde yapacağım işte. Böldüm. İşte cuma biyoloji, kimya, fizik, fizik. Ki bugün fizik dersim var. Ee, yarın da şeyim var. Biyoloji ve kimya dersim var. O şekilde. Bunları da böyle ekledim. Düzelteceğiz. Bu da böyle boş gözükmesin diye kimya notumu açtım. Ki ben tableti not tutuyorum. Ki çok güzel oluyor. Ben beğeniyorum şahsen. Güzel. Ki bugün ne yaptım ona gelelim. Bugün <laughs> yaptığım şey e, çok dizi izledim. Ve dedim ki akvaryumu yenileyim. E, kum almıştım. Benim akvaryumum var. Kum almıştım. Deniz kumu. Onu koydum. Öyle çok da bir şey yok. Bir yavru var. Onu şey yaptım. Ne denir buna? Karbondioksit takviyesi yaptım. İlk defa denedim, bunu yapacağım. Bir de şuna şu ufaklar bir şeyler yaptım. Öyle. Büyük bir ihtimalle bu kısmı koymayacağım. Ama neyse. Bu şekilde. Çok bir şey yapmadım. E, çok çalışmam gerekiyor. Ama bu şekilde yaparak da kendimi strese sokmamam gerekiyor. Çünkü strese sokarsam kendimi çalışmam. Düzelteceğiz. Bugünlük bir mola oldu. Normalde cuma günleri mola veriyorum. Ama bu cuma vermeyeceğim denemeden sonra. Basacağız denemeden sonra da artık. Bu şekilde. O zaman hadi görüşürüz.